Yine bir heyecan anına giriyoruz. Milli Piyango Yılbaşı özel çekilişi için canlı yayında Erkan Yolaç'a bağlanıyoruz.
La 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 la. Neden olmasın? Şimdi de sıra sende. Neden olmasın? Şansını denesen de. Neden olmasın? Hayallerin gerçek. Neden olmasın senin huzur dolu bir gelecek. Düşün ki bir bilet almışsın, büyük hayallere dalmışsın. Bu kez de sen kazanmışsın Milli Piyango. Kazananlar nasıl kazanıyor? Hepsi de şansına şans tanıyor. Hepsinin hayatı değişiyor. Milli Piyango. Düşleri gerçeğe dönüşüyor. Milli Piyango. La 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 la.
Sevgili seyirciler, bin dokuz yüz doksan ikiye bir saatten biraz fazla bir zaman kaldı. Aylardır milyarları ağzımızda dolaştırdığımız, konuştuğumuz için demin milyonu milyar diye telaffuz ettik. Özür diliyoruz, kusura bakmayın. Şimdi son iki rakamına göre ikramiye kazanan numaraların canlı çekilişine huzurlarınızda geçiyoruz. Bu çekiliş için Milli Piyango İdaresi Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ali Serdar'ı buraya davet ediyorum. Üç çekiliş için. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz şöyle alayım lütfen. Şöyle yanıma gelin lütfen. Nasılsınız? Heyecan. Şöyle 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 buyurun, şöyle buyurun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Ali Bey, heyecan falan yok herhalde değil mi?
Yok, biz ikramiye dağıtıyoruz, heyecan yok.
O zaman şimdi sizden rica ediyorum. Son üç çekilişin ilkini çekelim.
Teşekkürler.
Evet, lütfen atın topları.
Ben heyecanlanmadım ama teknisyenlerimiz heyecanlandı. Kürelerimiz yeni çalışmaya başladı. Butona basıyorum.
Son iki rakamına göre yaptığımız ilk canlı çekiliş yetmiş iki. Tekrar ediyorum, son iki rakamına göre yetmiş iki. yüz altmış bin lira, yüz binlerce ikramiye kazanıyor sevgili seyirciler. Evet, e, Sayın Ali Serdar, tekrar son iki rakamına göre ikinci çekilişimizi yapıyoruz.
Evet, demin yetmiş iki, bu kez yetmiş beş. Son iki rakamına göre yetmiş beş. yüz altmış bin lira ikramiye kazanıyorlar. Yüz binlerce numaralar. Evet Ali Bey, son üçüncü çekilişimizi yapıyoruz. Son iki rakamına göre. Evet, son iki rakamına göre on iki numara. Tekrar ediyorum, son iki rakamına göre on iki numara. yüz altmış bin lira ikramiye kazanıyor. Yüz binlerce numaramız. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz sevgili seyirciler.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu kez de biraz önce çekilmiş olan konut ikramiyelerini sizlere sunuyorum. Yarım bilet için İstanbul Ataköy'de yedi ve sekizinci mahallede L sıfır sekiz blok kırk yedi numaralı daire dört milyon dokuz yüz otuz dört bin beş yüz doksan beş Z küpürü. Tekrar ediyorum. L sıfır sekiz blok kırk yedi numaralı daire dört milyon dokuz yüz otuz dört bin beş yüz doksan beş Z küpürü. L sıfır sekiz blok kırk sekiz numaralı daire dört milyon dokuz yüz otuz dört bin beş yüz doksan beş nolu bilet Y küpürü. Tekrar ediyorum. L sıfır sekiz blok kırk sekiz numaralı daire dört milyon dokuz yüz otuz dört bin beş yüz doksan beş nolu bilet Y küpürü. Biletler Ankara ve Selçuk'ta satıldı. Birer yatak odalı daireli konutların numaralarını sizlere bildiriyorum. Biletler Ankara, Germencik, Eskişehir ve İstanbul'da satıldı. altı milyon altı yüz kırk iki bin yedi yüz kırk beş numaralı bilete isabet ediyor. R küpürü. L sıfır sekiz otuz dokuz numaralı daire. L sıfır sekiz kırk numaralı daire altı milyon altı yüz kırk iki bin yedi yüz kırk iki U küpürüne isabet ediyor.
L sıfır sekiz kırk bir numaralı daire altı milyon altı yüz kırk iki bin yedi yüz kırk beş S küpürüne isabet ediyor. L sıfır sekiz kırk iki numaralı daire altı milyon altı yüz kırk iki bin yedi yüz kırk beş G küpürüne isabet ediyor. Şimdi huzurlarınızda sevgili seyirciler, biraz heyecanlı bir ana geliyoruz. Tam bilete isabet edecek olan bir Ataköy'de süper villa. Her türlü konforu haiz, garajı dahil hazır olan bu süper villayı Maliye Gümrük Bakanlığı Müsteşarı Sayın Ökmen Atam Yıldız çekecekler. Kendilerini davet ediyorum. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Efendim, e, uğurlu ellerinizle Ataköy'deki süper villayı çekeceksiniz. Bir buçuk milyar lira değerinde sanıyorum. Bu süper villayı hediye ediyor Milli Piyango İdaremiz. Lütfen çekiniz. bir milyon dört yüz elli altı bin iki yüz otuz üç. Tekrar ediyorum sevgili seyirciler. bir milyon dört yüz elli altı bin iki yüz otuz üç Ataköy'de süper villanın isabet ettiği numara. Kutluyoruz. Güle güle otursunlar. Güle güle kullansınlar. Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, tekrar ediyorum Ataköy'deki süper villanın numarasını. bir milyon dört yüz elli altı bin iki yüz otuz üç. bir milyon dört yüz elli altı bin iki yüz otuz üç bilet Ankara'da satıldı ve sevgili seyirciler, şimdi gene yeni yılda sizlerle buluşmak üzere otuz milyarı, otuz tane milyarı sizlere sunmak üzere merkez stüdyolarımıza bağlanıyoruz. Teşekkür ederiz.